Video izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çatı ile ilgili yine bir video yapacağım. Bu videomuzun içeriği çatının eğimi nasıl bulunur, çatı alanı nasıl bulunur ve mahya kotu kaç olmalı tarzında bir video ile karşınızda olacağım. Şimdi arkadaşlar hızlıca AutoCAD üzerinden kırma çatımızı çizelim. Ee, ekranda gördüğünüz üzere çatımız arkadaşlar on beşe on, yüz elli metrekare tabliye üzerine kurulacak. Kaç metrekare çatımız gelecek, mahya kotumuz ne olacak ve bu çatının eğimini ne yapmalıyız tarzında bir video yapıyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ölçülendirmelerimizi de yaptık. Eğimlerini de gösterdim. Burada standart bir iklime sahibiz. Kar yağışının çok olduğunu varsaymıyoruz. yüzde otuz üç eğim veriyoruz. Buraya da yüzde otuz üç. Bütün kenarlar yüzde otuz üç eğim aynı ölçüde olacak. Binamız dediğim gibi döşeme alanı on beşe ondu. Bunun çatı alanını bulacağız şimdi. Eğimini bulacağız. Daha sonra da sizlere şimdi mahya kotunu anlatacağım. Şimdi bundan sonrasını arkadaşlar elle çizimle devam ediyorum. Bilgisayarda şablonu sizlere gösterdim. Şuraya küçük bir minyatür planında çizdim. bir numara ve iki numarayı böldüm çatıyı alanı. Şu mesafelerin hepsi beş, şurası on. Ortadan ayrılıyor zaten burası. Şurası da beş kalıyor. Şurası da beş kalıyor. Şimdi birincisi çatı eğimi. Çatı eğimi arkadaşlar nasıl bulunur? Bunu sizlere şimdi bir anlatayım. Şu birinci bölgeyi görüyorsunuz. Bunu bir çizelim. Birinci bölgemiz arkadaşlar bakıldığı zaman kesitten şu şekilde olacak. Şurada bir açımız var. Şu mesafemiz kaç? Burada görülüyor. beş metre. Çatı eğimini bulacağız şimdi ve size mahya kotunu vereceğim. Buradaki bizim eğimimiz kaçtı çatının eğimi? yüzde otuz üçlük bir çatı yapacaktık. Burada şimdi arkadaşlar çatı eğimi denilen olay e, tanjanttır. Biraz teknik tabirle konuşayım. Bu ne demektir? Şu mesafenin bu mesafeye oranıdır çatı eğimi arkadaşlar. Bu mesafe de sizin mahya kotunuzdur. Şuraya x diyelim. Arkadaşlar x'in beşe oranı nedir? Sizin çatı eğiminizdir. otuz üç bölü yüz veya sıfır nokta otuz üç hangisini derseniz. Bu şekilde. Bunu yapmak için de ne yapacaksınız? beş ile sıfır nokta otuz üçü çarpacaksınız. Hemen hesap makinemizden bunu yapalım. sıfır nokta otuz üç. Şu yüksekliğimiz yüz altmış beş santim. Yani bir altmış beş. Sizin buradaki mahya kotunuz ne oldu? bir altmış beş, yüz altmış beş santim oldu. Bunu yazalım. yüz altmış beş santim veya bir nokta altmış beş metre.
Merak edenleriniz olabilir. Şurada bir açı değeri olacak. Çatı eğimi ile buradaki açıyı kesinlikle birbirine karıştırmayın. Çatı eğimi farklı bir şey, buradaki açı farklı bir şey. İsterseniz buradaki açıyı bulalım. Buradaki açınızı bulmak için de hesap makinenizden tanjant eksi bir, diğer tabiriyle arctanjant. Shift tuşuna basıyorsunuz. Böyle bir hesap makinemiz var. Bizim iki bin sekiz üniversite yıllarından kalma hesap makinem. Tanjant eksi bir diyorsunuz. Videodan görülüyor mu? Göstereyim şöyle. Tanjant eksi bir dediğiniz zaman sıfır nokta otuz üçü buradan tuşluyorsunuz. Şu size verdiği açı on sekiz nokta yirmi altı. Şu aradaki açımız on sekiz nokta yirmi altı derece. Burayı da anladınız. on sekiz yirmi altı. Tanjant on sekiz yirmi altıdan arkadaşlar sağlamasını yapalım. Tanjanta basıyoruz. Eğim demekti. on sekiz nokta yirmi altı. Küsuratı da vardır. O yüzden sıfır nokta üç yüz yirmi dokuz. Yani buradaki eğimi arkadaşlar gördünüz. yüzde otuz üç eğim var. Bu eğim size verildi. Çatıda eğim konusunun anlaşıldığını düşünüyorum. Buradaki bulduğumuz yükseklik bizim mahya kotumuzdur. Mahya kotunu şu şekilde bulacaksınız. Sizin yatay mesafeniz ile çatı eğimini çarptığınız zaman siz mahya kotunuzu bulacaksınız. Bizim buradaki kırma çatımızda bütün kenarların eğimi aynı. Hepsi yüzde otuz üç eğime sahip. Şimdi isterseniz şu bir numarayı bulmuştuk. iki numaralı alanın eğimine de bakalım. Sağlamasını yapalım. Tam anlaşılması için ekranı deftere çevirdim. Şuradan kesit alırsak hemen şurada bir üçgenimizi yaratalım. Yüksekliğimiz şu şekilde iki numaralı alandaki çatının eğimi bu şekilde olacak. Bu mesafemiz kaçtı? Burası da beş metreydi. Çünkü şurası on santimdi. Yarısı beş metre. Şu şekilde beş metre. Aynı şekilde bizim burada yine bir açımız var. Eğimimiz yüzde otuz üç. beş ile yüzde otuz üç, sıfır nokta otuz üç çarptığınız zaman yine bir nokta altmış beş metre. Burada yine sizin arkadaşlar mahya kotunuz bir altmış beş. Buradan zaten bulmuştuk. Bir de buradan sağladık. Aynı şekilde buradaki açımız alfa açısı da on sekiz nokta yirmi altı derece. Her iki tarafında eğimi aynı. Şimdi sizlere bu alan hesabını göstereyim. Alan hesabı. Bizim buradaki tabliyemiz, yani çatısını yapacağımız betonarme tablamız, döşememiz yüz elli metrekare. Bu sizin yüz elli metrekare çatınız olduğu anlamına gelmez. Çünkü sizin bu yüzeyleriniz açıya sahip. Bu yüzden bir numaralı ve iki numaralı yüzeyin alan hesabını yapacağız. Daha sonra bunları iki ile çarpacağız. Şimdi sizlere çatı alanının nasıl çıkarıldığını göstereceğim.
Yine bir numaralı bölgeden bahsedelim. Bir numaralı bölgemiz şu şekilde çizelim. Buraları ne bulmuştuk? Az önce zaten belliydi. beş metremiz var ve yüksekliğimiz bir altmış beş. beş çarpı bir altmış beş. Buradaki derecemiz bizim on sekiz nokta yirmi altı. Şu uzunluğu istiyoruz biz. Bu uzunluğu bulmalıyız ki bu uzunlukla şu on metreyi çarptığımız ve ikiye böldüğümüz zaman şu alanı buluruz. Çünkü burada bizim bir üçgenimiz var. Bir üçgenimiz de burada var aynı şekilde karşılıklı. Bunlar geometrik olarak yamuk olur. Bunların alanlarının nasıl bulunduğunu da göstereceğim. Üçgenin alanının nasıl bulunduğunu da sizlere anlatacağım. Buradaki x mesafesini bulabilmeniz için şurada on sekiz nokta yirmi altı derecelik bir açımız var. Sinüs neydi arkadaşlar? Burada yine bir mühendislik, e, geometri, e, alanı karşımıza çıkıyor. Sinüs arkadaşlar karşı bölü, e, hipotenüstü. Buradaki x mesafesini bulmanız için elinize hesap makinenizi alacaksınız. bir nokta altmış beşi sinüs on sekiz nokta yirmi altı dereceye böleceksiniz. Bakalım kaç çıkıyor. Hesap makinesinden sizlere göstereyim. bir altmış beş bölü sinüs on sekiz nokta yirmi altı derece. Burayı beş nokta yirmi altı metre çıktı. Diğer bir bulma yolunuz uzatma. Burada Pisagor yapacaksınız. Bilenleriniz için söylemiyorum. Bilmeyenleriniz vardır. Bu x'inin karesini alacaksınız. Daha sonra burada kökü arkadaşlar kök içine alacaksınız. bir nokta altmış beşin karesi hesap makinesinden sağlamasını yapalım. Kare artı beşin karesi yirmi beş. Hemen göstereyim. Eşittir yirmi yedi yedi yüz yirmi beş. Bunu kök içine alacaksınız ve çıkan sonuç burada da beş nokta yirmi altı. Burası yani beş nokta yirmi altı çıktı. Şimdi bir numaralı alanı bulabiliriz. Şuraya yazayım. Bir numaralı alan. Şu mesafemizi kaç bulduk? beş yirmi altı. beş yirmi altı çarpı tabanımız on metre. Bu bir üçgen olduğu için çarpacaksınız ve ikiye böleceksiniz. Hemen hesabını yapalım. beş nokta yirmi altı çarpı on eşittir bölü iki. yirmi altı nokta üç metrekare bir numaralı alan. iki numaralı alanın hesabını bulalım. Bu bölgenin alanını arkadaşlar kaç metrekare olduğunu. Yine eğimimiz aynı. Yüksekliğimiz burada bulduğumuz gibi beş yirmi altı. Ama burada bir yamuk geometrik şekli olduğu için alt taban on beş metre artı üst taban şurası, üst taraftaki yükseklik yani sizin mahyanızın olduğu yer beş metre. Bunu arkadaşlar bölü iki yapıyorsunuz. Çarpı yükseklik kaç bulmuştuk? beş yirmi altı.
Hemen hesap makinemizden bunu da bulalım. on beş artı beş yirmi bölü iki on. on çarpı beş nokta yirmi altı. Bunu da çarpalım. elli iki nokta altı metrekare. Çatımızın bütün alanını hesaplayacak olursak bir numaralı alanı hesaplamıştık. yirmi altı nokta üç metrekare. bir numara burası. Çarpı iki yapacağız. elli iki nokta altı metrekare. iki numaralı alanımız bulundu. iki numaralı alanımız yamuk. Bir tane de burada var. Çarpı iki yapacağız. yüz beş nokta iki metrekare. Kafamdan yapıyorum. Umarım yanlış değildir. İkisini topluyoruz. yüz beş nokta iki metrekare artı elli iki nokta altı. yüz elli yedi nokta sekiz metrekare. Burada bizim yüz elli metrekarelik bir döşememiz vardı. Yukarıya yüzde otuz üç eğimle bir çatı yaptık ve çıkan alanımız yüz elli yedi nokta sekiz metrekare. Bu da çatı alanını nasıl hesaplayacağınıza dair sizlere bir uygulamalı örnekti. Kanala arkadaşlar destek ve abone olmanızı sizlerden rica edeceğim. Bu videomuzda sizlere mahya kotu nasıl bulunur, eğim nasıl yapılır, tanjant hesabını gösterdim. Buradaki dereceyi bulmayı gösterdim ve çatınızın alanının nasıl hesaplanacağını sizlere anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.